Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda personellerimizin öğrenim durumunu nasıl güncelleyeceğimize kısaca bir değinelim. Harcama birimimize giriyoruz. Değişiklik yapacağımız kişinin kişi kartını arkadaşlar görüntüleyerek işe başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi üst tarafta öğrenim durumu diye bir butonumuz var. Bu butonumuza tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir ekran açılıyor. Bu ekranda arkadaşlar YÖKSİS'ten getir diye bir buton var. Şu liste yoksa, boşsa YÖKSİS'ten getir yapıyoruz veya güncellemek istediğimiz zaman YÖKSİS'ten getir yapıyoruz. Bu buton daha öncelerden yoktu. Fakat sahte diplomalı öğretmen, işte sahte diplomalı memur sayısı giderek artınca böyle güzel bir sistem icat ettiler. Şimdi kişi hangi üniversiteden mezun olursa olsun o üniversite YÖK'ün sistemine bu mezuniyet durumunu kaydediyor arkadaşlar. Bazı kişilerin YÖKSİS'ten getir diye sorgu yaptığımız zaman eğitim bilgileri burada gözükmüyor, hata veriyor falan. Oradan anlıyoruz ki bu kişinin üniversitesi YÖK'ün sistemine bu kişinin mezuniyet durumunu kaydetmemiş. Böyle kişilerde personele bilgi vererek mezun olduğu üniversiteyle iletişime geçiyor ve YÖKSİS'e eğitim durumunu kaydettiriyor arkadaşlar. Bunun istisnai durumları da var. Örneğin çok eskiden köy enstitüleri vardı ve öğretmen fakülteleri, eğitim fakülteleri üniversite olsa bile milli eğitime bağlıydı. Köy enstitüleri kapandı, o eğitim fakülteleri de üniversitelere devredildi. O dönemde mezun olan öğretmenlerimiz varsa onların bilgileri ne yazık ki bu sistemde sorgulanamıyor arkadaşlar. YÖKSİS'ten getir butonuna basıyoruz ve şöyle bir alan, onay alanı ekrana geliyor. Burada kişi kaç üniversiteden mezunsa bu bilgiler buraya düşüyor arkadaşlar. Buradan evet dediğimiz zaman bu bilgiler şu arka ekranda gördüğünüz satırlara geliyor. Burada bu kişinin en yüksek eğitim durumu neyse, örneğin bu kişi tezsiz, yüksek lisans, bunu seçiyoruz arkadaşlar veya 4 yıllık mezun, maliye mezunu ise başka bir kişi, onu seçiyoruz. Burada en üst düzeyde bitirdiği okulu seçip kaydet butonuna basıyoruz arkadaşlar. Bunu genelde personel nakil alırken öğrenim durumunu güncellersek öğrenim durumu raporumuz daha güncel olur. Veya kişi herhangi bir üniversiteden mezun olduysa, biliyorsunuz üst öğrenim bitirmekte derece terfiyle ödüllendiriliyor. İnsan kaynaklarını onu bildiriyor. İnsan kaynakları gerekli derece ve kademeyi verdikten sonra bize gönderiyor ve biz de gene bu şekilde yeni bitirdiği okulu, üniversiteyi, eğitim durumunu bulup sisteme kaydediyoruz arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus, biliyorsunuz Milli Eğitim'de okullarımızda bir de maaş modülünün haricinde ek ders modülümüz var KBS'de. Ne yazık ki bazen oradaki ek ders modülünde personelin eğitim durumu güncellenemeyebiliyor. Sistemsel bir hata olarak düşünüyorum. O okul idaresi de bu öğrenim durumunu kendi ek ders modülünde takip edip güncellemesi gerekiyor arkadaşlar. Yoksa örneğin bu kişi öğretmen olsaydı yüksek lisanstan dolayı ek dersini %5 fazla alacaktı. Fakat ek ders modülünde eğitim durumu güncellenmeyince ne oluyor? Bu kişi bu %5 artıştan faydalanamıyor ve mali kayıplar yaşıyor. Bunun önüne geçebilmek için hem KBS maaş modülünde hem de arkadaşlar KBS ek ders modülünde güncellenmesi son derece önemli. Bütün bu güncelleme çabasına rağmen gene de ek ders modülünde güncellenmiyorsa arkadaşlar gene sistemsel bir hata olacak ki şöyle bir basit bir yöntemle okulun ek ders modülünde de kişinin eğitim durumunu güncelleyebilmesine bir olanak sağlayabiliyoruz. Burada kişinin TC kimlik numarasına geliyoruz ve 1 2 rakamı siliyoruz. Sonra tekrar yazıp kaydet dediğimiz zaman arkadaşlar nedenini de bilmiyoruz ama sistemde kişinin ek ders modülünde de kişinin bilgilerini kurum rahatça güncelleyebiliyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin.